Okumayın boşa gazel. Kuralsızlık zulümdür. Kurallar ortak yaşamın gereği. Uymayana kulhakkı bedelidir. İsyan edenin günahtır ereği. Bu tercihi yapan ise delidir. İsyan edenin günahtır ereği. Bu tercihi yapan ise delidir. Ölüye giden ağlar, acı aynı. Düğüne giden güler, şarkı aynı. Her bağırışta gelen yankı aynı. Ortak değer yaşamın güzelidir. Her bağırışta gelen yankı aynı. Ortak değer yaşamın güzelidir. Güven vermeyen omuzdur dağlayan. Sağlık, sıhhattir yaşama bağlayan. Duygudaş olmak huzuru sağlayan. Aynı ortamda kalmak özelidir. Duygudaş olmak huzuru sağlayan. Aynı ortamda kalmak özelidir. Evinde otur diyorlarsa otur. Yoksa bulaşır virüs, yaşam durur. Herkes uymalı, hissetmeli mecbur. Kural boş demek dilde gazelidir. Herkes uymalı, hissetmeli mecbur. Kural boş demek dilde gazelidir. Karanlığın sabahı var, yaşa sade. Korkma ölümden, bir gün gelir vade. Beterin beteri var, ya sabır de. Ahire bak, pişmanlık ezelidir. Beterin beteri var, ya sabır de. Ahire bak, pişmanlık ezelidir.
Kur'an bile kurallar silsilesi. Ona uymayanın çoktur çilesi. Şeytan sevdirir, ne çoktur hilesi. Vesveseye boğan dünya elidir. Kur'an bile kurallar silsilesi. Ona uymayanın çoktur çilesi. Şeytan sevdirir, ne çoktur hilesi. Vesveseye boğan dünya elidir. Şeytan sevdirir, ne çoktur hilesi. Vesveseye boğan dünya elidir. Vesveseye boğan dünya elidir. Dünya elidir, elidir.